Selamünaleyküm, aleykümselam. Yalan savunma üzerine dava kazanılan ve icra borcu faizlerinden komisyon alınan bir hukuk bürosunda katip veya sekreter olarak çalışanlar için sakıncalı bir durum var mıdır? Bu tür yerlerde çalışan arkadaşlar işlerinden ayrılmalılar mı? Eğer gelirinin tamamı bu tür şeylerden oluşuyorsa sakıncalıdır. Yani bir e, sermaye dar düşünün, bir şirket düşünün. Alışveriş yapıyor, alım satım yapıyor, helal ticaret yapıyor ama bir taraftan da bankadan faizli kredi çekerek bir iş yapıyor. Yani helalle haram birbirine karışmış vaziyette. Böyle bir durumda ne yapılır? Böyle bir durumda ulema diyor ki eğer faizli kısım, haram kısım sermayenin kahir ekseriyetini teşkil etmiyorsa, yani az bir kısmını teşkil ediyorsa orada çalışmak caizdir. Bu adamla alışveriş yapmak vesaire caizdir. Çünkü sermayenin tamamını faiz oluşturmuyor. Cüzi bir kısmını oluşturuyor. Sermayenin geri kalan kısmı helal ve temiz. Eğer burada da bu ofisin bütün gelirleri bu tür şeylerden oluşuyorsa çalışmak caiz değil. Çünkü paranın bütün kaynağı kirli. Ama öylesi de var, böylesi de var diyorsak o zaman da bakacağız ekseriyet hangisinden. Temiz olan ekseriyetse çalışılabilir. Yok öbür tarafsa çalışmadan ayrılmak lazım en kısa zamanda. Allah yardım etsin.